Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte pijamaskelileri aldığımız yeni evin kutu açılımını ve incelemesini yapacağız. O zaman hemen başlayalım. Gördüğünüz gibi evimiz çıkıyor. Çok kaliteli arkadaşlar. Deriden yapılmış bir ev. Şimdi yavaşça çıkaralım. Tadam. Vay, gerçekten çok kaliteli arkadaşlar. Kutumuzu atabiliriz. Kutuya ihtiyacımız kalmadı. Çok amaçlı bir ev arkadaşlar. Bunun her tarafında kalacak yer var. İstedikleri kadar arkadaşları gelsin. Mesela böyle. Gece ninjaları gelin. Ay kızları siz de gelin. Hadi herkes bir yerlere yerleşsin. Bu da neymiş? Burada da eşyaları saklamak için gizemli bir sandık var. Buraya istediğimiz önemli eşyalarımızı saklayabiliriz. Hadi çıkın çıkın pijamaskelilerin evini pijamaskellere hediye edelim artık. Gerçekten pijamaskellere hediye mi edeceksin bunu Romeo? Evet, neden ki? Bugün kötü plan yok mu yani? Yok yok, bugün iyilik yapma zamanı. Hadi çıksanıza. Oo, biz sıkıştık. Tamam. Siz de çıkın. Hadi. Tamam. Siz gidebilirsiniz. Ben gidip pijamaskelileri çağırayım. Tamam Romeo, hoşça kal. Aslında kimsenin bilmediği çok gizli bir kötü planım var arkadaşlar. Pijamaskeliler değerli eşyalarını buraya koymak isteyecekler. Sonra burada uyudukları zaman da ben gizlice geleceğim. Sessizce gelip burayı açacağım. Ve açması da bayağı zormuş. Ve pijamaskelilerin değerli eşyalarını alacağım. Of, burası da çok rahatmış aslında. Neyse, şimdi gidip pijamaskelileri çağırayım. Yeni evlerine yerleşsinler artık. Pijamaskeliler müjde! Size yeni ev aldım. Ne? Yeni ev mi? Yeni ev mi dedin? Yeni ev mi dedi? Yeni ev mi? Yeni ev mi dedin? Yeni ev mi? Kulaktan kulağa mı oynuyoruz burada? Hadi hepiniz benimle gelin. Yeni evinize taşınma vakti. Çok güzel bir ev gerçekten. Çok kaliteli. Hadi beni takip edin. Hadi gidelim. Evet evet, hadi gidelim. Tamam, hadi gidelim. İşte geldik. Vay canına, ne kadar kalabalıksınız öyle. Ama hiç endişelenmeyin. Buraya hepiniz sığarsınız. Bir kişi bile dışarıda kalmaz, merak etmeyin. Hadi yerleşsenize. Üst katlar baykuş kızların olsun. Evet, ben de yanına geliyorum. Tamam, bu tarafta bizim olsun. Gel baykuş kız. O zaman ortadaki katta bizim olsun.
Of, birazcık sıkıştık. Ortanın da ortası da bizim olsun. Aa, sığmıyorum. Neyse, bura kertenkele çocukların olsun. Ben sığdım. Ben de sığdım. Beni de alın. Birazcık sıkışacağız. Hadi. Ayağım kuyruğuna takılıyor. Neyse, iki kişi de dışarıda nöbet tutsun hadi. Tamam, biz nöbetçi olalım. Sonra sırayla yer değiştiririz. Bu da ne? Aa, burada gizli bir bölme varmış. Burada kalabiliriz. Hey, ben de dışarıda kalmıştım. Ben de burada kalayım. Hem üstümüz de kapanıyor. Yağmurda kendimizi koruyabiliriz. Hey, orası özel eşyaları saklamak için yapılmıştı. Baksana. Önünde kilit bile var. O Romeo, sıkıştık. Aç kilidi aç. Burası çok havasız ve karanlık. Oradan çıkın. Oraya girmeyin ya. Of. Niye buraya girmemizi istemiyorsun? Ne güzel yatıyorduk. Orası tehlikeli kedi çocuk. Sizi düşündüğümden. Ya bizi düşünme, boş ver. Zaten arkamızda kertenkele çocuklar var. Bir şey olursa onlar bizi çıkarır. Of, peki madem. Arkadaşlar, plan başarısız oldu. Özel eşyaların koyulacağı yere kedi çocuk ve kertenkele çocuklar girdi. O yüzden maalesef bu plan başarısız. Boş yere pijamaskellere ev hediye etmiş oldum. Neyse, boş verin. İyilik yapmış olalım arada bir de. Yazık, evleri de yoktu. Çok kötü bir evleri vardı. Burada güzel güzel yaşasınlar artık. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olup videoyu beğenirseniz seviniriz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.